Üniversite adaylarına yardımcı olacağımız konuklarla buluşmalarımıza, söyleşilerimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Deniz Kula. Deniz, hoş geldin.
Hoş buldum Serkan.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, iyiyim ben de. Çok sağ ol. Deniz, ben seni yakından tanıyorum tabii ama hani bu yayını seyredecek üniversite adayları, anneleri, babaları eminim seni tanımak isteyeceklerdir.
Hı hı.
Kısaca seni tanıyalım, sonra söyleşimize başlayalım yavaş yavaş.
Tamam, ben Çanakkale'de e, çalışıyorum. E, burada e, Anadolu Lisesi'ndeyim. Vahit Tuna, psikolojik danışmanım. E, tabii uzun süredir danışmanlık, tercih, üniversite adayları, lise adayları, e, bunlarla ilgili kafa yoruyoruz mesleğimiz gereği. Sana çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdin. Çok güzel
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
paylaşımlar olacağına inanıyorum.
Ben senin başka çalışmalar yaptığını da biliyorum. Optimum denge ile üzerine. Ee, belki hani tercih...
Ha, evet ben evet. E, evet, ben daha çok işin psikolojik yönüne ilgileniyorum. Teknik tarafını da tabii muhakkak bir şeyler söyleyeceğiz ama e, terapistlik ile ilgili eğitimlere merak sardım son on senedir. İşte optimum denge sistem terapisti, E M D R, e, stratejik aile terapisti, çözüm odaklı terapi gibi bu konularda e, kafa yormaya devam ediyoruz, çalışmaya devam ediyoruz, eğitimler almaya devam ediyoruz. Pandemi döneminde çok iyi oldu bu anlamda. Online eğitimler, workshoplar, e, bu şekilde değerlendirmeye çalıştık. Dediğim gibi işin daha çok e, sistem olarak nasıl bakmamız gerekiyor? Öğrencilerimize bu anlamda e, faydalı olmaya çalışacağım.
Harikasın. Çok sağ ol. Ben ilk soruyu sorayım Deniz. Sonra yavaş yavaş e, söyleşi nereye doğru götürecek bizi görelim.
Tamam. Hı?
Bu arada Çanakkale'desin ya, imrenmiyor değilim yani. Şu anda bu Temmuz sıcağında Çanakkale'de olmak isterdim eminim.
<laughs> Burada tabii tatil e, ile ihtiyaç yok başka bir yere gitmeye. Çanakkale böyle bir yer. Şanslıyız gerçekten. Sen de geldiğin zaman keyifli vakit geçiriyoruz burada.
Evet, evet, evet inşallah.
Evet.
Şu tercih dönemi bitsin, bir böyle kaçarım belki bir hafta sonra.
Bekleriz, bekleriz.
Evet. Ya şimdi malum konumuz üniversite tercihleri, adaylar heyecanlılar. Bence aileleri daha heyecanlı adaylardan. İşte Haziran ayının sonunda sınav yaptık, bitti.
Hı hı.
Üzerinden yaklaşık yirmi gün geçti. Çok az bir zaman kaldı. Eğer Ö S Y M takvimde bir değişiklik yapmazsa yirmi sekiz Temmuz günü gençlerin sonuçlarını öğrenmiş olacağız.
Hı hı.
Hem sıralamalarını hem puanlarını. Genel bir soru sorayım. Devamı gelecek zaten. Gençlere ne öneriyorsun sen? Tercihte nelere dikkat etsinler önce? Nelere dikkatli dikkatlerini çeksinler?
Evet. Şimdi sınava hazırlanırken bir hedefleri vardı muhakkak. Malum. Bir hedef koyarak hazırlandılar. Ee, işin böyle bir tarafı var. Bir de sonuçlar açıklanacak. Ee, ondan sonra iş biraz değişiyor sanki. Bana öyle geliyor. Ee, ve ben gençlerin doğal olarak e, tercihlerinin de değiştiğini, son ana kadar, son ana kadar tercih yaparken e, hiç düşünmedikleri bir alana, hiç düşünmedikleri bir belki üniversiteye tercih yaptıklarını fark ediyorum. Benim tecrübelerim bunlar. Bu da belki bu zamana kadar e, kendilerine söylenen bir meslekle, bir hedefle ilerlediler. E, puan aldıktan sonra biraz daha netleşiyor. Yani e, gördükleri, gidecekleri yerler, tercih yaptığı zaman kazanabilecekleri yerler değişiyor. Ve akıllarına farklı farklı e, üniversiteler ve bölümlerde gelecektir muhakkak. Ben şunu söylüyorum. Şimdi ilgi alanımız var. Bir de e, bizim yeteneklerimiz var. Bütün bunların hepsini muhakkak değerlendirmek gerekecek. Herkes, bütün uzmanlar bu burada birleşiyorlar. Ee, ben iki şeyden bahsedeceğim Serkan. Bir öncelik alanımız var bizim.
Lütfen.
Ee, bir de etki alanımız var. Öncelik alanımız şu. Yani biz hayatta e, bazı kişileri, e, bazı olayları, bazı istekleri, bazı hedefleri, bazı meslekleri, yani kendimize yakın olan şeyleri önceliğimizi tutuyoruz. Yani bizim için öncelikler bunlar. İşte burada meslek de var aslında ya da burada hayallerimiz de var öncelik olarak. Ben iş ve eş seçimi çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şu anda aslında bir iş seçiyorlar. Belki büyük olasılıkla da gidecekleri üniversitede eşlerini de bulacaklar. Genelde böyle oluyor. Yani aslında önemli bir tercih.
Doğru.
Ee, tabii ki sayısal, eşit ağırlık, sözel, dil her neyse bir yerden sınava girdiler. Artık işlerinden bir meslek seçmek durumundalar. Ve bunu hayatları boyunca bu mesleği yapacaklar. Burada çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bu meslek gerçekten öncelik alanının içinde mi bu kişiler? Yani bunu ne kadar istiyorlar? Bu meslek kimin öncelik alanı? Ailesinin mi? Arkadaşlarının mı? Akrabalarının ona söylediği bir alan mı? Yoksa kendi istediği mi? Yani çok basit bir e, uygulamayla ben alanlarını gösteriyorum ve bütün meslekleri gözlerini kapatarak şöyle uzaktan yakına doğru dizmelerini istiyorum adayların. Hangisi sana daha yakın geliyor? Biz içeri doğru daha çok istiyoruz demek. Yani bizim önceliklerimiz işte ailemiz, ne bileyim anne babamız bizim içimizde. Dışarı çıktıkça öncelik alanımızın dışına çıkıyor diğer kişiler. İşte bu meslekleri sıralarlarsa böyle mühendislik, ne bileyim sağlıkla ilgili, işte makinası, elektriği neyse hangini yakın görüyor? Bu çok önemli.
E, bunu bir defa bir tartsınlar, bir baksınlar. E, öncelik alanına içinde olması ve kendine yakın görmesi lazım. İkincisi de etki alanı. Ne demek? Yetenek demek. Yani bu mesleği yapabilecek e, becerileri, donanımları kendilerinde var mı? Bu da önemli bir şey. Çok istiyor olabilir ama belki e, o konuyla ilgili biraz yetenek konusunda sıkıntı yaşıyor olabilir. İşte fizik, kimya, biyoloji diye ayrılıyor çünkü. Hangisine daha çok ilgisi var? Ona göre meslekler ayrılacak. Mühendislik ayrılacak, tıp ayrılacak. Bu ikisine bakmaları çok önemli gerçekten. Ee, üç tane önemli şey var bence meslek seçerken. Bu üçünü karşı, bu üçünü karşılayan çok zor.
Nedir onlar?
Bu üçünü karşılıyorsan zaten e, hayatının mesleğini bulmuşsundur. Hiç çalışıyor gibi de gelmez sana. Birincisi yetenek. Yani yeteneğine özgü bir mesleğe gidiyor musun? Tamam, süper. İlgin var mı o mesleğe? Üçüncüsü de bu gittiğin meslek sana para kazandırıyor mu? Yani hayatını istediğin koşullarda e, sana sağlıyor mu? E, şimdi üçünü buluyorsan gerçekten çok iyi. Yani ne demek? İlgili olduğun mesleği yapıyorsun. Yani severek yapıyorsun. Yeteneğin de var. O meslekte yukarı çıkarıyor seni. Yeteneğin de olduğu için. E, para da kazandırıyor. Daha isteyeceğim bir şey yok bu anlamda.
Tabii. Değil mi? Allah bin bereket versin.
Dediğim gibi
<laughs>
yani ama üçünü birlikten yakalayan zor mu? Zor gerçekten. Ama ben diyorum ki en az ikisi olması lazım. Biriyle olmuyor. Yani ne diyeyim ben sana? Şimdi yeteneğim var. E, makina diyelim, örnek veriyorum. E, para da getiriyor. E, ama aslında çok ilginde yok. Yani aslında senin ilgin resim, müzik, ne bileyim başka bir alanda. Ama yeteneğin olduğu için başarılısın, para da getiriyor. Eyvallah diyorum ben. Yani ilgin olmasa da bazı kişiler ilgileri olmasa da o mesleği yapıyorlar. Doktorluk mesela, değil mi? Ben çoğu doktorun para, yani başka şeylerle ilgilendiğini görüyorum şu anda.
Evet.
Çünkü tıp bizde yazılması gereken, yüksek puan alanının mutlaka içinde değerlendirmesi gereken meslek olarak görülüyor sayısal. E, kişiler de yazarlar. Yeteneği de vardır, yapar, para da kazanır. Ama bakarım ki ilgisi yok aslında. Ama ne oluyor? Bu da iyi. Yani sorun yok burada. Çünkü oradan kazandığı parayla belki ilgisi olan başka bir şeye yönelmiyor. Şarkıcı oluyor, lokanta açıyor, ne bileyim hastane açıyor. Böyle doktor tanıdığım çok fazla var. Anlatabildim mi? İkisi yeterli. E, ilgin var. E, biraz da çalıştın. Yine para kazanıyorsun. Yeteneğin e, başka yere kayık ama yine de sorun olmuyor. E, Ücret seni tatmin ediyor bir şekilde. Ben bir işe yeteneğin varsa, ilgin de varsa mutlaka o işten hayatını sürdürebilecek kadar para kazanacağını düşünüyorum. Ben ücret alacağım. Çünkü yetenekli ve ilgisi. Ama sadece biri varsa olmuyor Serkan. Yani düşün, sadece ilgilisin. Yani benim fiziğe ilgim var diyorsun ama becerin yok ve oradan çok para kazanamıyorsun. Bu ilgi tek başına yetmiyor. Yetenek tek başına yetmiyor. Dediğim gibi bu üçünden en az ikisini sağlayacakları bir meslek, bir tercih yapmalarını öneriyorum.
Süper. Harika.
Hı hı.
Şimdi çok güzel bir yere getirdin. Öncelik alanı, ilgi alanı. Çok keyifli bir yer.
Evet.
Burada şimdi anne babalar özellikle e, tercih döneminde sen de çok yaşıyorsundur, ben de çok yaşıyorum. E, gençlere diyorlar ki ya gencin istediği bir meslek var, bir tercih var bölüm olarak da, üniversite olarak da.
Evet.
Sen diyor onu hobi olarak yap, hobi olarak yap. E, sen kendi <laughs> hayatını kazanacak mesleklerin var işte mühendislik ya da işte farklı farklı alanlar gibi.
Aynen.
Ee, anne babalara ne demek, ne diyorsun peki bu süreçte?
Ya ben onları haksız görmüyorum. Şu koşullarda. Yani tabii ki her anne baba çocuğunun e, okuduktan sonra, bitirdikten sonra iyi bir mesleğin olması, yaşam koşullarını sağlayabilecek mesleğin olmasını istiyor. Burası mantıklı aslında. Ee, dediğim gibi yapılabilecek, bu mesleğini sürdürürken de o ilgisini sürdürebilecek bir şey varsa ikisi beraber gidebilir aslında. Yani biz bir tercihte bulunmak zorunda değiliz bu anlamda.
Hı hı.
O mesleği yaparken de ilgi alanlarımızla uğraşabiliriz. Ama bütün her şeyimiz ona aitse, bütün her şeyimiz müziğe aitse, değil mi? Bütün her şeyimiz resime, sanata aitse de o çocuğu zorlayıp öbür tarafa da atmanın çok büyük anlamı yok. Bu da çocuk da karar verecek. Ee, bazen biz ilgilerimizi veya yeteneklerimize objektif bakamıyoruz. Gerçekten hmm, oraya senin istediğin yerde başarılı olabilecek misin? Dediğim yere geliyoruz. Yani ilgin ve yeteneğin var ve burada bu şekilde hayatını sürdürebileceksen aslında çok da e, büyük sorun yok. Bunu iyi tespit etmek lazım. E, ben illa e, atıyorum gastronomi okumak istiyorum diyebilir birisi. İlgim var diyebilir. Hı hı.
Hı hı.
E, onu başta anne babanın tabii desteklemesi lazım ama karşılıklı konuşarak desteklemesi lazım. Ya baş, baştan kesmemek lazım bu isteğini. Ama e, nerede okuyacaksın? Sonra nerede çalışacaksın? Bir gastronomi okuyan biriyle çalışan biriyle tanıştın mı? Gittin gördün mü? Hangi şartlar? Karşılıklı konuşarak e, netleştirmekte fayda var. Bir de ben şunu diyorum her zaman öğrencilere. Gideceğiniz yer şansınız mı, şanssızlığınız mı? Bu şu anda belli değil gerçekten. Belki çok istediğin bir yer olmadı ama o senin için iyi bir şey olmayacak.
Yeni gittiğin bir yerde belki çok istemeyerek gittin, belki puanın düşük geldi, başka bir üniversiteye gittin. Orada senin neyle karşılaşacağın, hangi fırsatlarla karşılaşacağın hiç belli olmaz.
Kesinlikle. Ben de katılıyorum bu konuda sana.
Üniversiteye sadece akademik, evet, akademik olarak bakmamak lazım. Her zaman söylüyorum. Ee, üniversiteye girdiğiniz günden itibaren kendinizi geliştirmeye bakın. Her anlamda. Yani kulüpler anlamında yeteneğiniz olduğu bir alana gidin. Spor mu, sanat mı, sosyal e, ortamlar, e, yardım kuruluşları, kendi kişisel gelişimimize etki olacak programlar. E, bunlar artık çok gelişmiş. Yurt dışı olanakları. E, gittiğiniz zaman habire bunları koşturun diyorum artık. Çünkü ben bakıyorum ki yeni e, gelişen şartlarda artık bunlar çok önemli hale geldi. Yani sadece bilgi sahibi olan değil, aynı zamanda vicdan sahibi olan, işbirliği içinde işleri götürebilen, çalıştığı yere katkı sunabilen, bütün yetenekleriyle, sadece bilgisiyle değil. O tür kişilerin işe girdikten sonra üniversitenin e, nerede okuduğunun bazen önemi kalmayabiliyor. Çünkü meslek içinde öğreniyorsun birçok şeyi. Biz de öyle öğrendik. Kendini geliştirme önemli, onu sevmen önemli. İşte bu da ilgiyle oluyor. Yani ilginin olmasıyla oluyor. Ee, o yüzden üniversiteye bir başlangıç olarak görmelerini istiyorum. Ve mutlaka kendi ceplerini doldursunlar. Yani başka şeylerle doldursunlar. Yeni dil olabilir, ne bileyim başka sosyal aktiviteler olabilir, yeni beceriler olabilir, iletişim olabilir.
Doğru.
Mutlaka ceplerini doldursunlar diyorum gittikleri günden itibaren. İş yaşamı çünkü artık bu tür kişilerle çalışıyor. Öyle görüyorum.
Şimdi ben şeyi çok iyi biliyorum. Seni yakından tanıdığım için kızının işte sivil toplum kuruluşlarında görevler aldığını, işte yurt dışında, burada, Türkiye'de birçok e, etkinlikler yaptığını çok iyi biliyorum.
Evet. Hı hı hı.
O yüzden zaten cümle buraya doğru geldi bence de.
Hı.
E, gençler hep farkında değiller. Hep sıralamalar ve puanlar olarak bakıp işte dediğin gibi A üniversitesine gidersem hayatım uyu süper. Ama öyle bir şey değil.
Aynen. Öyle bir şey yok.
Yani belki B üniversitesine gittiğinde orada tanıştığın bir akademisyen, bir arkadaşın, illa akademisyen olmak da zorunda değil, bütün bir hayatını değiştirebilir.
Evet. Tabii ki. Hı hı.
Burada sen kendine yatırım yapacak e, o kanalları açmak ve bulmak zorundasın diye gibi geliyor bana Deniz.
Tabii tabii. Yani bunun için de istediğin üniversiteye git fark etmez. Sen ilgin ve yeteneğin olduğun bölümü seçmişsen o bölümle ilgili merak duyacaksın bir defa. Araştıracaksın neler var dünyada, Türkiye'de ve nerede olursan ol e, çok iyi bir yere gelebilirsin. Çünkü o konuyla ilgili bir ilgi duyuyorsun, merak duyuyorsun.
Tercih yaparken demek istediğim o. Yani ilgi ve yeteneğine göre gitmen gerektiği noktası bu. Yoksa teknik anlamda bir sürü şey söyleyebiliriz. Ama biraz oraya girersen bir defa şu buradan tercih listesine gelmek istiyorum. Yani tercih listeniz mutlaka istek listeniz olsun diyorum ben.
Lütfen.
Yani puan olarak sıralama, sıralayabiliriz. Tercih robotuna gireriz. Sana hepsini puan olarak sıralar. Ama sen o senin aynı zamanda.
Sait Hoca onu şey der. Çok özür dilerim.
Hı hı.
Sait Hoca, Sait Gürsoy Hoca hep şey der. Büyük elmadan küçük elmaya sıralayalım der. E, o zaman Serkan'ın ya da Deniz'in nerede kaldı tercihi?
Evet. Tabii tabii. Ben öğrencilerime de öyle çalışıyorum. Şimdi bakıyorum. Diyorum ki ikinci tercihi yazmış bir yer. Üçü yazmış, dördü yazmış. Diyorum ki şu mu, şöyle mi anlayayım? Ben ikinci tercihimi daha çok istiyorum, üçe göre. Üçü daha çok istiyorum, dörde göre. Şimdi öğrenci diyor ki yok hocam ben dör, dördü daha çok istiyorum diyor. İkiden diyor. Onu niye başa yazmadın o zaman? E, puanı daha düşük. Ama e, yani şu, sen beşinci tercihini kazandıysan e, alttakilerin altı, yedi, sekiz, dokuz, ondan bunu daha çok istiyorsun anlamında. Yani ikiyi kazandım ama değil mi?
Adı üzerinde zaten değil mi? Adı üzerinde tercih zaten.
ikiyi kazandım, dördü. Tabii ikiyi kazandım ama dördüncü tercihimi daha çok istiyorum. Böyle bir şey yok. Ölü tercih deniyor. Yani ben çok büyük puan farkları olduğu zaman doğru. Ölü tercihler yapılır ama birbirine yakın puanlar. E burada ilde düşünmen lazım. Değil mi? Şimdi Edirne var. Aynı puanda. Ben Çanakkale'deyim. E, atıyorum bir de neresi olsun? E bir de Kırşehir olsun. Öğretmenlik yazıyorsun ya da başka bir şey yazıyorsun. Şimdi Kırşehir'in puanı atıyorum. Tamamen örnek veriyorum. Daha yüksek diye Edirne'nin üstüne yazmanın bir anlamı yok.
Hı hı.
Değil mi? Edirne sana daha yakın. Gidip gelme imkanın var. Gibi.
Doğru.
Ee, yani onun için istek sırası olsun diyorum mutlaka. Puanlar daha sonra bakılır. İşte üstten başlamak lazım. Bilmem kaç bin alta inmek lazım. Bunların hepsi tabii ki var. Yani teknik olarak bunu yapmak lazım.
Şimdi sen sıralamaları söyledin ya.
Ee,
Şimdi tam yeri geldi onu söyleyeyim. Daha sonuçlar açıklanmadı. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi günü açıklanacak Ö S Y M tarafından.
hı.
Ee, ve hani tercihler döneminde mutlaka seninle de e, diğer uzman konuklarımızla da çünkü teyitleştik. Mutlaka Instagram olur ya da YouTube üzerinden olur. Bir canlı yayın yaparız. O zaman neticeler daha net olur. Şimdi sana iki tane soru soracağım arka arkaya.
Evet.
Bütün konuklarıma çünkü soruyorum. Arka arkaya soracağım.
Tamam.
Sorunun birisi şu. Tercih döneminde asla şunu yapma dediğin bir şey. Asla şunu yapma. İkincisi de tercih döneminde mutlaka şunu yap dediğin bir şey. Ya da birden fazla. Bu sana kalmış. Adaylara ne söylüyorsun? Asla şunu yapma, mutlaka şunu yap.
Bir defa tercih kılavuzunu iyice incelemeden tercih yapma. Bu bir. Yani kulaktan komşu söylemiş, abim söylemiş, şu burayı tavsiye etmiş gibi e, şeylerle tercihini yapma. İki,
Ama Deniz'im şimdi Ö S Y M kılavuzu da beş yüz sayfa, nasıl okuyacak aday onu şimdi ya? Z kuşağından <laughs> bahsediyorsun.
şöyle önemli noktalar var. Yani bazı şeyleri tabii teknik şeyleri geçip ama e, özellikle özel koşullar.
Hı.
Yani tercih yaptığı zaman özel koşullara mutlaka bakması lazım. Zaten artık çok kolay. İnternetten girdiğin zaman yaparken özel koşulların hepsi yazıyor. Hepsini tek tek tıklayıp okuman lazım.
Doğru.
Yani renk körüyle ilgili hiçbir fikri olmayan bir öğrencim vardı. Şimdi bölümünü hatırlamıyorum. Onu düşündüm bulamadım. Renk körü olmamak gerekiyor.
Tamam.
Denizcilikle ilgili falan olabilir belki. Kişi de bilmiyor ve kazandı orayı.
Hmm.
Tabii test yapıyorlar. Hiçbir fikri yok. E, renk körlüğü çıktı ve bir sene mezuna kalmak zorunda. Yani Yani
Bir kayıt yaptırmadı, yapamadılar oraya. Denk görün.
yapamadılar. Belki Ö S Y M'ye başvurdular. Puan düşmedi.
Hmm.
Yani öyle bir şey de oldu. Onlar kabul etti. Normalde düşüyor ya seneye kazandığın zaman.
Doğru.
E, mülakatta elendiği için puan da düşmedi ama özel koşulları mutlaka okumaları lazım. Ve birkaç kişiden fikir almaları lazım. Ben onu öneriyorum. Bir kişiden değil, birkaç kişiden fikir almaları lazım. Ve son listenin, son olarak çıkardığı listenin dediğim gibi e, istek sırasının, kendi isteğinin bir sıralaması olması lazım. E, bir de burs olanakları. Özel bir üniversite seçiyorsa mutlaka burs olanaklarını iyi okuması lazım. Yani kılavuz okuması derken dediğim bu. Çift anadal, yan dal, bu imkanlar. İmkanı varsa mutlaka tercih edeceği ve tutma olasılığı olan yerleri de gidip görmesi lazım diyorum ben. Yani nerede, şehrin neresinde, ileride şok olmaması için yurdu var mı, yakında başka yerleri var mı? Ee, gidip bir görsün, iç, bir içeri girsin, ortama bir baksın. Ee, bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Hocaların durumu tabii, yani ne kadar öğretim üyesi var gibi ayrıntılar da bakılması gereken şeyler.
Süper. Harika. Çok teşekkür ediyorum sana. yirmi dakikadır e, o değerli bilgilerini, deneyimlerini paylaştın. Son bir cümle var mı gençlere söyleyeceğin? Sonra vedalaşalım.
Ee, şöyle toparlayayım. Dediğim gibi e, içlerine baksınlar. Gerçekten yapabilecekleri, hayatları boyunca sürdürebilecekleri bir meslek mi seçiyorlar? Yoksa bu zamana kadar e, kendilerine yüklenen bir meslek mi seçiyorlar? Çünkü veliler şunu diyor gelir gelmez. E, hocam öyle bir tercih yap ki e, hemen iş bulsun. E, artık bunun çok zor olduğunu hepimiz biliyoruz. E, dediğim gibi üniversiteye girdikten itibaren kendilerini geliştirmeleri bu anlamda e, önemli. Bir de e, mezuna bırakma ihtimali de hep devamlı konuşuluyor.
Hı hı.
E, çok istemiyorlarsa gerçekten sırf gitmek için tercih yapmasınlar diyorum sen.
Tamam.
Yani yaklaşabilirler mi seneye, buna da baksınlar ama yani bu sene şu kadar çalıştım, bunu yaptım. Seneye ne kadar daha çalışabilirim, ne kadar daha yapabilirim düşünsünler. İstemedikleri bir bölüme gitmesinler, otuz kırk yıllarına mal olur. O bir yılı feda etsinler diyorum ben yeniden hazırlanma anlamında.
Süper. Bu konu çok önemli bir konu. Söylediğin mezuna bırakma konusu. Şeyler, bu sonuçlar belli olduktan sonra bunlar daha net ortaya çıkıyor ya. O canlı yayında bunu daha çok konuşalım bence.
Aynen. Hı hı, tamam.
Deniz çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Sen de sağ ol.
Gençler kendinize iyi bakın.